Adım Osman Pektaş. Adana Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde koordinatör, SEUP koordinatörü idaresi olarak çalışmaktayım. Birincisi hiç korkmamalarını. Çünkü ilk başladıkları zaman çekiniyorlar, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz diye. Ama Ankara'da o kadar güzel bir ekip var ki bize yardımcı olan, bize destek olan, hiçbir zaman desteklerini esirgemeyen, aradığımız zaman her zaman ulaşacağımız bir ekibimiz var orada. Hiç korkmasınlar. İkincisi cesaretli olsunlar, rahat olsunlar ve fedakar da olmalarını istiyorum. Çünkü ne kadar çok çocuğa dokunursak, zaten ben SEUP'taki asıl temayı biraz şey gibi görüyorum, dokunmak. Ona yaparsak çok başarılı olacaklarına inanıyorum. Meslek lisesi memleket meselesi. Gerçekten bizim memleketimizin üretime ihtiyacı var. Bizim memleketimizin nitelikli, yetişmiş elemanlara ihtiyacımız var. Ve SEUP hayallerimizi geliştirdi. SEUP başaramayacağımıza inandığımız şeyleri başarabileceğimizi gösterdi bize. Ve SEUP sayesinde insan hayatına dokunmanın ne kadar önemli olduğunu daha iyi anladık. Özellikle de ülkemizin son dönemde yaşadığı deprem felaketinde bile SEUP'un destekleri, katkıları, okullara verdiğimiz emekler çok önemliydi. Herkesin dört elle bu projeye sarılmasını istiyorum. Bize bu desteği veren, bu imkanı yaratan tüm herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.